İyi günler.
İyi günler.
Kürşat Kilimci'nin evi değil mi?
Evet.
Kendisiyle görüşebilir miyim?
Ha, kendisi evde yok.
Peki ne zaman gelir?
Ha, bilmiyorum ki. Yani bir durum oldu da hastaları var, hastaneye gittiler.
Anladım. Tamam, o zaman ben sonra tekrar uğrayayım. Teşekkürler.
Siz kimsiniz? Yani ben geldiklerinde ne diyeyim?
Denizli'den Ozan.
Denizli'den Ozan.
O anlar. İyi günler. Hadi bakalım Kürşat Efendi. Son huzurlu günlerinin tadını çıkar. Çünkü geri geleceğim.